Hırs ve yenilikçilikle özdeşleşmiş bir isim olan Jeff Bezos, kariyerine online alışveriş imparatorlukları kurma hayaliyle başlamadı. Onun hikayesi, sıradan bir başlangıçtan olağanüstü bir başarıya dönüşen bir yolculuktur. Wall Street'te, finans dünyasında yükselen parlak genç bir zekaydı. Burada, karmaşık finansal sistemleri çözme ve analiz etme yeteneğiyle dikkat çekti. Analitik zekası ve keskin iş anlayışı ortadaydı. Ancak bu yetenekler onun için yeterli değildi. Daha fazlasını arıyordu. Yine de içinde bir şeyler kıpırdıyordu. Yaratma, yeni bir şey inşa etme arzusu. Bu içsel dürtü onu sürekli olarak daha büyük hayaller kurmaya itti. İnternet, emekleme dönemindeyken dikkatini çekti. Bu yeni teknoloji ona sınırsız fırsatlar sunuyordu. Potansiyelini yaşam ve çalışma şeklimizde devrim yaratma gücünü gördü. Bu, onun için bir dönüm noktasıydı. Eşsiz bir seçkiye sahip bir yer olan online kitabevi fikri aklında kök saldı. Bu fikir onun vizyonunu şekillendiren ilk adımlardan biriydi. İnternetin çoğu için bilinmeyen bir bölge olduğu bir dönemde bu cesur bir vizyondu, bir kumar. Ancak Bezos bu riski almaya hazırdı. Ama Bezos zorluklardan kaçınacak biri değildi. Onun için her zorluk bir fırsattı. Elde edilebileceklerin büyüklüğü, geleneksel endüstrileri alt üst edip milyonlara kolaylık getirme fırsatı onu büyülemişti. Bu onun için bir tutku haline geldi. Riskleri, yüksek başarısızlık ihtimalini biliyordu ancak potansiyel ödüller görmezden gelinemeyecek kadar büyüktü. Bu, onu harekete geçiren en büyük motivasyondu. Bilinmeyenin sıfırdan bir şey inşa etmenin cazibesi, karşı konulamaz bir siren şarkısıydı. Bu cazibe onu sürekli olarak ileriye itti. Bezos bir yol ayrımındaydı. Bir yanda rahat bir yaşam ve umut verici bir kariyer, diğer yanda bilinmeyene bir sıçrayış, girişimcilik hayalinin peşinden koşma şansı. Bu karar onun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. İyi maaşlı bir işi bırakıp bilinmeyene balıklama atlama kararı asla kolay değildir. Bu karar kişinin hayatında büyük bir dönüm noktası olabilir. Cesaret, inanç ve hesaplanmış risk alma gerektirir. Bu süreçte kişinin kendine olan güveni ve geleceğe dair umutları büyük rol oynar. Bezos için terazinin kefesini ağır basan, meydan okumanın heyecanı, bilinmeyenin cazibesiydi. Bu heyecan, onu yeni bir maceraya atılmaya teşvik etti. Ünlü pişmanlık en aza indirme çerçevesini arkadaşları ve ailesiyle paylaştı. Onların desteği kararını pekiştirdi. seksen yaşında olduğunu ve hayatına geriye baktığını hayal etti. Bu düşünce, ona gelecekte pişmanlık duymamak için harekete geçmesi gerektiğini gösterdi.
Amazon'a şans vermemiş olmaktan pişman olur muydu? Cevap kesin bir evetti. Bu kesinlik onu harekete geçmeye zorladı. Ve böylece vizyonu ve ailesinden aldığı küçük bir yatırımla Bezos garajında bir dükkan kurdu. Bu küçük başlangıç büyük bir geleceğin habercisiydi. Başlangıçta bir çevrimiçi kitabevi olarak tasarlanan Amazon doğdu. Bu basit fikir zamanla büyük bir dönüşüm geçirdi. İlk günler mütevazıydı, uzun çalışma saatleri, derme çatma masalar ve fikirlerinin gücüne sarsılmaz bir inançla damgalanmıştı. Bu inanç onları ayakta tuttu. Ekip küçüktü, ortak tutkuları ve Bezos'un bulaşıcı coşkusuyla birleşmiş sıkı sıkıya bağlı bir gruptu. Bu birliktelik başarılarının temelini oluşturdu. Anlamlı bir şey, dünyayı değiştirebilecek bir şey inşa etme arzusuyla yorulmadan çalıştılar. Bu arzu onları motive etti. Önlerindeki yol uzundu, belirsizlikle doluydu. Ancak gerçekten özel bir şeyin peşinde oldukları inancıyla beslenerek yılmadılar. Bu inanç onları zafere taşıdı. Amazon'un ilk günleri, müşteri deneyimine amansız bir odaklanma ile karakterize edildi. Jeff Bezos ve ekibi, müşteri memnuniyetini her şeyin önüne koyarak çalıştı. Bezos, yeni doğmakta olan e-ticaret dünyasında başarılı olmak için güven inşa etmesi gerektiğini anladı. Bu güveni sağlamak için sürekli yenilikler peşinde koştu. Çevrimiçi alışveriş deneyimini sorunsuz, rahat ve müşteri odaklı hale getirmeyi önceliklendirdi. Müşterilerin ihtiyaçlarını anlamak ve onlara en iyi hizmeti sunmak için çalıştı. Tek tıkla sipariş, müşteri yorumları ve kişiselleştirilmiş öneriler gibi özellikler sunuldu. Bu özellikler Amazon'u rakiplerinden ayıran önemli yeniliklerdi. Şimdi sıradan görünen ancak o zamanlar devrim niteliğinde olan bu özellikler Amazon'un hızla büyümesine katkıda bulundu. Bezos'un müşteri odaklı yaklaşımıyla yönlendirilen bu yenilikler, Amazon'un giderek kalabalıklaşan çevrimiçi pazarda öne çıkmasına yardımcı oldu. Amazon müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tuttu. Ancak yolculuk inişsiz çıkışsız değildi. Amazon birçok zorlukla karşılaştı ve bu zorlukları aşmak için büyük çaba sarf etti. doksanların sonundaki dot-com balonu sayısız başka internet girişimiyle birlikte Amazon'u da yengilmekle tehdit etti. Ancak Bezos kararlı kaldı ve şirketini bu zorlu dönemden geçirdi. Zor kararlar aldı, operasyonları düzene soktu ve şirketi çalkantılı zamanlarda yönetti. Bu süreçte ekibinin desteği ve kararlılığı da büyük rol oynadı. Uzun vadeli vizyonuna lazer odaklı kalırken gerektiğinde yön değiştirme, uyum sağlama yeteneği çok önemli olduğunu kanıtladı. Bu esneklik Amazon'un başarısının anahtarı oldu. Amazon fırtınayı atlatmakla kalmadı, aynı zamanda daha da güçlenerek çıktı.
Bu, Bezos'un liderliğinin ve şirketin dirençli iş modelinin bir kanıtıydı. Amazon, bugün dünyanın en büyük e-ticaret platformlarından biri haline geldi. Bu başarı Bezos'un vizyonu ve ekibinin azmi sayesinde mümkün oldu. Amazon'un hikayesi, azim ve yenilikçiliğin gücünü gösteren bir örnek olarak tarihe geçti. Hayallerinize ulaşmanızı sağlayacak videolar için Gelecek Rehberine üye olmayı ihmal etmeyin.